Ekonomiye ilişkin görüşlerini almaya devam ediyoruz. Bu kapsamda bugünkü konuğumuz da Ankara'da bizleri bekliyor. Ziya Altunyaldız bizlerle beraber, AK Parti Konya Milletvekili adayı. Ziya Bey, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Oldukça üzüntü verici bir olay yaşadık. Çok sayıda canımızdan olduk. Çok sayıda insanımızı kaybettik. Dolayısıyla hakikaten zorlu bir hafta. İsterseniz buna ilişkin görüşlerinizi alalım. Bu olay ışığında seçimlere doğru gidiliyor. Dolayısıyla aslında siyasi partilerin söyleyeceklerinin her zamankinden aslında daha da fazla önemi var. Çünkü bu işi düzeltecek olanlar da siyasi partiler, yaraları saracak olanlar da, ondan sarmaya çalışacak olanlar da. İsterseniz önce duygu ve düşüncelerinizi alalım, ardından konuşalım.
Öncelikle hain terör saldırısı nedeniyle ülkemize kasteden, milletimizin birliğine, dirliğine, demokrasimize kasteden terör saldırısı nedeniyle hayatlarını kaybeden vatandaşlarımıza başsağlığı diliyorum. Milletimize başsağlığı diliyorum. Kederli ailelerine başsağlığı diliyorum. Yaralı vatandaşlarımıza acil şifalar diliyorum. Bir hain saldırıyla daha muhatap olduk ve ülkemiz bu anlamda saldırının yaralarını sarmak için çalışıyor. Şunu ifade etmek isterim ki Türkiye'nin dayanışması, birliği, dirliği ve milletçe direnişi terörü daha önceki dönemlerde olduğu gibi bu dönemde aşacaktır. Yeter ki milletçe her türlü terörün nereden gelirse gelsin her türlüsüne direncimizi, kararlılığımızı ortaya koyalım. Biz hem AK Parti olarak hem de AK Parti hükümetimiz olarak bu konuda her türlü tedbiri Sayın Başbakanımızın önderliğinde alıyoruz ve terörle ilgili mücadelemiz sonuna kadar devam edecek. Ta ki terör bitene kadar.
Peki, devam edelim. Az önce bahsettik, tabii seçimler yaklaşıyor. Aslında bu yaraları saracak olan siyasi partiler, geleceğe ilişkin umut verecek olanlar siyasi partiler. Bu kapsamda biz de bu siyasi partiler vatandaşlara, bizlere neler vaat ediyorlar onları dinlemek istiyoruz. AK Parti'nin bu seçim beyannamesini bu anlamda ekonomik olarak yorumlayacak olursanız 7 Haziran'a göre en önemli değişiklik nelerdir? AK Parti'nin bu seçim beyannamesinde vatandaşlara sunduğu ekonomik model nedir? Lütfen bize anlatın biraz.
Şimdi özellikle 1 Kasım seçimlerine doğru giderken 1 Kasım seçimlerinin milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Hayırlı sonuçlar diliyorum. Demokrasimizin bir kez daha bu seçimleri sükunet ve güvenle aşacağını ve millet iradesinin sandığa tam anlamıyla yansıyacağını bekliyorum ve bunu da kararlılıkla hükümetimiz sağlayacaktır. Özellikle üreten ekonomiden bahsetmek istiyorum. Üreten, üretimi öğrenen ve üretimle ilgili gerekli bilgiye, beceriye, yetkinliğe ve alabileceği inisiyatifleri öğrenen ve bunu uygulayan, hem küresel olarak uygulamayı öğrenen hem de yerel anlamda, yerel aktörlerle uygulamayı öğrenen bir Türkiye'den bahsediyoruz.
Bu kapsamda üretimi öğrenen Türkiye önümüzdeki dönemde bu üretimin üzerine inşa edeceği unsurları konuşuyor. Burada AK Parti olarak beyannamemizde bunun üzerine ülkemizi bir başka faza doğru geçiren, yani bir üst kademeye geçiren, bir üst eşeğe doğru geçiren ve bunları kalıcı kılan, kazanımlarımızı kalıcı kılan bir döneme geçiyoruz. Bu kazanımların kalıcı kılınmasıyla birlikte önümüzdeki dönemde ülkemiz hem toplam kalkınmasını hem bireysel refahını ve küresel anlamdaki rekabetçiliğini artırarak yoluna devam edecektir. Biraz sonra zannediyorum beyannamemizdeki detaylara girmiş olacağız ve bu detaylarda göreceğiz ki üreten ve kendisini uluslararası küresel anlamdaki rekabetiyle öne çıkaran, ihracatı öğrenen, tedarik zinciriyle ihracat arasındaki bağı kuran, pazarlamayı bununla entegre edebilen, kümelenmeyi, yardımlaşmayı öğrenen bir Türkiye'nin önümüzdeki dönemde özellikle ihracatında katma değeri yüksek teknoloji ağırlıklı ürünlere geçişi, ithalata bağımlılığının engellenmesi, ekonominin lokomotifi olan, üretimin lokomotifi olan markalaşmanın desteklenmesine devam edilmesi ve bu arada hem yurt dışından tedarik zincirine girilmesi hem de markaların satın alınması yoluyla pazar payının artırılması, yeni pazarlara girilmeye devam edilmesi gibi bir dizi önlem var. Ancak buradaki işin özü ve temeli, evet, bugüne kadar elde ettiğimiz ekonomideki kazanımları perçinlemek, tescillemek, onu kalıcı kılmak ve onun üzerine gelecek olan reformlarla bu kazanımlarımızı bir üst aşamaya doğru taşımak.
Peki söyledikleriniz önemli. Onları biraz açalım sizin de söylediğiniz gibi. Çünkü Türkiye özellikle son yıllarda yapısal olarak cari açık problemiyle uğraşan, yüksek enflasyon veren fakat bunun yanında güçlü büyüme sergileyen bir ülkeydi. Şimdi baktığımız zaman cari açıkta bir azalma, daralma, enflasyon seviyesinde fazla oynamama fakat büyümede aşağı doğru bir geliş görüyoruz. Bu anlamda demek ki Türkiye'de yapısal problemler var. Bunlardan bir tanesi de Türkiye'nin ticaretindeki dış alımla dış satım arasındaki önemli fark ve bunu aşmanın öyle görünüyor ki tek yolu Türkiye'nin üreten bir ülke olmasından geçiyor. Bu anlamda Türkiye'nin üreten bir ülke olmasını sağlamak için ne gibi sözler ya da taahhütler veriyor AK Parti bize, sizin görüşleriniz nelerdir?
Şimdi özellikle Türkiye aslında üreten bir ülke konumuna geldi. Türkiye üretiyor. Türkiye her türlü ürün üretebiliyor. Bugün biz sahadayız. Ben bürokratik yaşamımda ve özellikle kamu görevinde bulunurken de hep sahadaydım. Bunları müşahede ettik, gördük. Ve sahadan inanılmaz bir dinamizm var. Her şeyin üretilebildiği bir Türkiye var. Hem daha önce bir anlamda fason üretimine başlayan, üretimi öğrenen, bunun tasarımını, prototipini yapabilen, bunu ihraç edebilen ve bunu katma değere doğru dönüştürme iradesini, bilgisini, ekosistemini yakalayan bir Türkiye'den bahsediyoruz. Bu Türkiye'de önümüzdeki dönemde bir defa Üretimin katma değerli ve yüksek teknolojik ürünlere doğru kaydırılmasına dönük bir yapısal değişim programı söz konusu ve bu yapısal değişim programında hükümetimizce her türlü desteğin sağlanması beyannamemizin ruhundadır, özündedir. Yani AK Parti bir dönüşüm hareketi. Bu dönüşüm hareketinin sanayideki dönüşümü gerçekleştirebilmesi hususu beyannamemizin özünde vardır. Dolayısıyla yüksek teknoloji ürünlere ve katma değerli ürünlere doğru zaten altyapısı olan, ekosistemiyle güçlenen, kümelenme sistemiyle güçlenen bir ekonominin bir başka faza doğru geçişi ve bu aşamada dönüşümü gerçekleştirerek katma değerli yüksek teknoloji ürünlere geçişi. Bu birincisi. İkincisi, özellikle ithalatımızın büyük çoğunluğuyla sizin de bahsettiğiniz gibi dış ticaret açığı verdiğimiz aramalı üretiminde rekabetçi olabileceğimiz alanlarda ithalata bağımlılığı düşürmek suretiyle daha çok ülkemizde üretimi destekleyecek her türlü tedbiri, desteği ve yatırımın sağlanması, onun rekabetçi olması için de her türlü programı hazırlamış ve bunun yine beyannamemizin özüne yerleştirmiş durumdayız. Bununla birlikte ekonominin lokomotifi olan, onun çekicisi olan, bir anlamda önümüzdeki dönemlerin konuşulacak, rekabetçiliği sağlayacak ana unsuru olan, ana teması olan markalaşmayı, markalaşmanın tasarımla birleşmesini, onun inovasyonla birleşmesini ve Ar-Ge çalışmalarıyla birlikte ortaya demin ifade ettiğim hem marka algısının yüksek olduğu, hem tüketici konforunu artıran ve aynı zamanda da birim başına, üretim başına değer bazında artış sağlayan ve cari açığımızın düşürülmesine doğrudan tesir edecek alanlarda bugüne kadar yapmış olduğumuz çalışmaların üzerine yeni çalışmalar bina etmek suretiyle ekonomimizin ivmesini artıracağız. Cari açığın etkisini, yani dış ticaret açığını bu anlamda düşüreceğiz ve önümüzdeki dönemin sürdürülebilir, ihracata dayalı, ürünü çeşitlendirilmiş, pazarı çeşitlendirilmiş ve rekabeti sağlayan ürünleriyle yolumuza devam edeceğiz.
Peki söyledikleriniz önemli. Buradan benim özellikle sormak istediklerimden bir tanesi şu: Türkiye'de bir ara tartışması da oldu. İşte inşaat mı üretim mi diye. Buraya baktığınızda Türkiye'nin inşaat gibi sektörlere biraz fazla yüklendiğini, biraz daha sanayiye bakmak gerektiğini düşünüyor musunuz? Yoksa sizce dengeli bir dağılım var mı burada?
Aslında şunu net olarak ifade edeyim ki bunlar bir diğerinin alternatifi değil. Türkiye net hizmet ihracatçısı bir ülke. Yani bu anlamda hizmet alanlarında kısıtlamanız mümkün değil ekonominin büyümesi ve kalkınması, kalkınmanın sürdürülebilmesi için. O yüzden bir taraftan sanayi üretimini dönüşüme tabi tutup bunu yüksek teknoloji ve katma değerli alanlara doğru kaydırırken diğer taraftan aslında geleneksel olarak Ürettiğimiz alanlarda da daha çok katma değerli alanlara geçişi öngörmektedir programımız. Yani hem geleneksel üretimde katma değerli alanlara doğru geçiş, bir taraftan da sanayi dönüşümdeki ivmeyi hızlandırmak suretiyle de yüksek teknoloji ve katma değeri yüksek üretim alanına doğru geçişi öngörüyoruz. Bu hal böyleyken bir taraftan da büyümenin bir anlamda zaman zaman çekici gücü olan tabii ki hizmet sektöründe ihmal etmemiz mümkün değil. Ülkemiz hem içeride hem dışarıda almış olduğu müteahhitlik hizmetlerinde çok önemli mesafeler kat etmiş bir ülke. Özellikle en büyük 250 müteahhitlik firması arasında Çin'den sonra ikinci sıraya yerleşmiş bir ülke. Almış olduğu dünya çapındaki projelerle bu alanda çok hizmet geliri sağlayan ve dünyada isim yapmış bir alandır inşaat sektörü. O yüzden inşaat sektörünü sanayi üretimle alternatif olarak görmüyorum. Her ikisinin de dengeli bir şekilde yürütülmesi ekonomimizin sağlıklı gelişmesi, büyümesi adına doğru bir hareket tarzı olarak nitelemek istiyorum.
Peki sanayi üretimine ilişkin açıklamalarınız bence önemli sanayi kısmına. Geçenlerde Sayın Sanayi Bakanı da konuğumuz olmuştu. Programın yaklaşık 1/4'ünü eğitimden konuşarak geçirmiştik. Çünkü uzun vadeli kalıcı bir sanayi politikası için öyle görünüyor ki doğru personel, doğru çalışan, doğru istihdam da bunlar arasında. Buna ilişkin görüşleriniz neler?
Çok doğru bir konu. Çok doğru bir konu. Özellikle sahadayız şu an. Malum seçim çalışmalarımız da var. Benim hem Ekonomi Bakanlığı'ndaki görevlerim nedeniyle, yani daha önceki Dış Ticaret Müsteşarlığı'ndaki görevlerim nedeniyle, hem de en son Gümrük Müsteşarlığı ve Gümrük Ticaret Bakanlığı Müsteşarlığı görevlerim döneminde sahayla çok yakından çalıştım. Sahanın dinamiklerini biliyorum ve sahanın taleplerini, ihtiyaçlarını gayet iyi biliyorum. Bu anlamda şunu özellikle belirtmek isterim ki Türkiye Cumhuriyeti bürokrasisiyle, sanayicisiyle ve politikacısıyla, yani hükümetiyle birlikte çalışabilmeyi, birlikte üretebilmeyi ve çözümün tarafı olabilmeyi öğrendi. Bu anlamda çok önemli bir paradigma değişikliği, çok önemli bir kültür değişimini hep beraber yaşadık 13 yıllık iktidarımız döneminde. Ve bu kapsamda elde ettiğimiz bu kazanımları bu dönemde eksiklerimizi tamamlamak suretiyle artıracağız ve önümüzdeki dönemleri kazanımların perçinlendiği ve üzerine yeni kazanımların inşa edildiği bir dönem olarak ülkemizin hizmetine, ekonomimizin büyümesine ve refahın artışına sunmuş olacağız. Burada özellikle sanayi üretimin ara eleman sorunu var biliyorsunuz. Bu arada ülkemizce ve hükümetimizin son dönemde yaptığı çalışmalarla özellikle organize sanayi bölgelerinde, organize sanayi bölgelerine çok yakın alanlarda sanayimizin ihtiyaç duyduğu nitelikli eleman yapısını destekleme adına sanat okullarının açılmasına önem veriyoruz. Sanat okullarının açılmasını özendiriyoruz. Buna ilişkin devlet desteklerini sanayiyle birlikte okulların inşasını, bunların programlanmasını öngörüyoruz ve bu anlamda başta benim seçim bölgem Konya olmak üzere pek çok iyi örneklerin bir kısmı açıldı, bir kısmı açılmak üzere. Bu çerçevede ara eleman sorununu Çok kısa sürede önümüzdeki dönemde bir sorun olmaktan çıkaracağımızı ümit ediyorum. Çünkü hem sorunu biliyoruz, hem yapmamız gerekeni biliyoruz, hem de buna ilişkin geliştirdiğimiz program biliyoruz ve bunların uygulamasını hem başladık hem de diğer uygulama alanları da sırada ve bunların hepsini uygulayabilecek durumdayız. Burada önemli olan şu, burada sanayi kesimiyle yani üreten kesimle işbirliği halindeyiz. Üreten kesimle birlikte yürüyoruz, üreten kesimle ihtiyaçlarımızı tespit ettik, çözümleri de birlikte tespit ettik ve önümüzdeki dönemde bir kısmının uygulamasını öngördüğümüz şekilde uygulamaya koyduk, bir kısmını da koymaya devam edeceğiz. Diğer taraftan yine sanayi alanında yapmamız gereken bir hususta özellikle sanayideki niteliği artırabilmek, sanayinin gelişimini hızlandırabilmek, rekabetçiliği artırabilmek. Bu çok önemli bir kavram. Üretiyorsanız rekabetçi olmak durumundasınız. Şu anda artık sadece 78 milyon için üretmiyorsunuz. 7 milyar, 7,5 milyar dünya piyasası için üretiyorsunuz. Ve onlarla rekabet ediyorsunuz. Bu nedenle tüm rekabetçilik unsurlarında rekabetçi olmak zorundasınız. Ar-Ge'de rekabetçi olmak durumundasınız. Ar-Ge yapmak durumundasınız. Yüksek teknoloji ve birim başına katma değeri ancak bu şekilde yakalayabilirsiniz. Burada hükümetlerimiz döneminde Ar-Ge'ye çok büyük önem verilmiş ve 2002 yıllarındaki 2 milyardan 15 milyar TL'ye kadar Ar-Ge harcamaları artırılmış, %1'lere çıkarılmış ve ancak 2023 hedefimiz hepimizin ve milletimizin de malum olduğu üzere %3'lerdedir. Bunu artıracağız. Diğer taraftan inovatif ürünlere ağırlık vereceğiz. Herkesin doğrusu zihnindeki, tecrübesindeki, birikimindeki her şeyi modele dönüştürüyoruz. Prototipe dönüştürüyoruz. Bunları hayata dönüştürüyoruz ve üretime ve ürüne dönüştürüyoruz. Bu anlamda son derece bir birikmiş know-how'umuz var, bilgimiz var, entegre bir yapımız var. Sanayici kesimiyle ve ihracatçı kesimiyle birlikte çalışmayı bir ritüel haline getiren, bir kültür haline getiren bir anlayışımız var. Bütün bunlar da önümüzdeki dönemde bir taraftan inovatif ürünlere, bir taraftan Ar-Ge ile üretimi entegre eden bir yapıya, diğer taraftan tasarımla markalaşmayı entegre etmiş ve tasarımla üretimi marka haline dönüştürmüş, yüksek algısı yüksek ürünlerle dünya piyasalarına çıkmış bir Türk sanayi ve ekonomi yapısının tüm dünyada gerçekten arzu ettiğimiz, millet olarak arzu ettiğimiz nispette temsil edeceğine yürekten inanıyorum. Çünkü bunları yaptık. Bugüne kadar yaptık. Bugüne kadar ekosistemi kurduk. Bugüne kadar üretimi, ihracatı becerdik ve 36 milyar dolardan 157 milyar dolarlara çıkardık. Ve şimdi de bunun üzerine inşa edeceğimiz yeni unsurlarla, nedir yeni unsurlar? Demin ifade ettim. Yeni unsurlar, evet, üretimi öğrenen, ihracatı öğrenen Türkiye'nin sanayi yapısının bunun dönüştürülmesi, katma değeri alanlara geçilmesi, yüksek teknoloji alanlara geçilmesi ve bununla birlikte tasarımın entegre edilmesi, markalaşma anlayışıyla markalı ürünlerin yurt dışında pazarlanmasına dönük çalışmaların yoğunlaştırılması. Bunlara ilişkin programlarımız hazır, desteklerimiz hazır. Bu desteklerle birlikte yürümeye hazırız. Özel sektörümüz bunu biliyor. Özel sektörümüz yaklaşımlarımızı biliyor ve bu doğrultuda ülkemizin hem ihracatını hem topyekun ekonomik kalkınmasını hep beraber bir başka eşiğe doğru taşıma kararlılığında ve azmindeyiz inşallah.
Peki olası çözüm önerilerinizi dinledik. Reklama kadar yaklaşık bir 2-3 dakikalık süremiz de var. Bu sürede biraz da makroekonomi, özellikle Türkiye ekonomisi bağlamında değerlendirmenizi rica edeceğim. Çünkü bizim gördüğümüz kadarıyla tüketici güveni, reel kesim güveni gibi endekslerde aşağı yönlü bir hareket var. Her ne kadar iyi bir ikinci çeyrek geçirdiysek de üçüncü, özellikle dördüncü çeyrekte olası bir yavaşlamadan söz ediyoruz. Bloomberg HT tüketici güven endeksi de 6-6,5 yılın dibine inmiş durumda. Siz bunun seçimle alakalı geçici bir süre olduğunu mu düşünüyorsunuz? Yoksa Türkiye'nin büyüme potansiyelinde kalıcı olarak bir aşağı geliş mi var? Nedir fikriniz?
Türkiye'nin büyüme potansiyelinde kesinlikle kalıcı olarak bir aşağı geliş yok. Türkiye'nin büyüme potansiyeli son derece yüksek ve ben bundan her zaman ümitli oldum ve ümitli olmaya devam ediyorum. Aslında bu tamamen Türkiye üretmeye istikrarla birlikte alıştı ve şöyle geriye doğru baktığımız zaman ne zamanki istikrar var, Türkiye büyümeye devam etmiş, büyüme rakamları son derece yüksek ve büyüme konusunda hiçbir sorun yaşamamış ama ne zamanki istikrarsızlığa dönüş gidişat varsa o zaman hem sanayicimiz yatırımlarını kısmen durdurmuş, hem tüketici güven endeksi aşağılara düşmüş, tüketim düşmüş, hem de önümüzdeki döneme ilişkin istikrar beklentisiyle birlikte bu alanların bir anlamda beklemeye alınmasını yaşamışız. O yüzden doğrusu Türkiye'nin potansiyeli çok yüksek. Ben sahada bunu çok net görüyorum. Yeter ki istikrarla yürümeye tekrar kaldığımız yerden devam edelim ve istikrarla birlikte ekonomik kalkınmayı ve sanayicimizin beklediği istikrarı bu anlamda sanayicimize sunabilelim. O yüzden her ne kadar küresel anlamdaki daralma tüketicimizin ya da üreticimizin bu anlamdaki beklentilerine tesir etmiş olsa da asıl tesir eden unsurlardan birisinin de özellikle 7 Haziran'dan sonra yaşamış olduğumuz siyasi süreç olduğunu düşünüyorum. Ama yeniden 1 Kasım'la birlikte istikrarı yakaladığımızı düşündüğümüz bir anda Türkiye'nin potansiyelinin yeniden harekete geçmesi ve arzu ettiğimiz hem daha önceki ve şu anda revize edilen OVP rakamlarını yakalamamız hem de bunların üstüne çıkmamız gerçekten işten değil. Ben bu konuda en ufak bir endişe etmiyorum.
Peki Sayın Vekilim, kısa bir araya gidelim. Aranın ardından devam edeceğiz.
InvestAZ'nin sunduğu.